Gündem T V kanalından hepinize merhabalar. Bugün Anahtar Partisi Genel Merkezi'nde Hukuk İşleri Başkanı Oğuz Aydos Bey ile birlikteyiz. Oğuz Bey, Çankırı'mızın yetiştirdiği nadir isimlerden birisi. Ee, Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesi eğitim görevlisi, akademisyen e, ve şu anda da siyasetçi. E, Oğuz abim öncelikle kolay gelsin diyelim Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim.
E,
Ee, sizin ve şahsınızda tüm hemşehrilerimizin, Çankırı hemşehrilerimizin geçmiş bayramını kutluyorum öncelikle.
Allah razı olsun diyelim. Hocam öncelikle sizi tanımak gerçekten bizim için onur. Niye dersek Çankırı'nın gerçekten yetiştirdiği nadir bir isim, akademisyen, hukukçu ve siyasetçi.
Doğrudur. Ben kısaca isterseniz özgeçmişimden bahsedeyim Suat abi.
Olur hocam. Oğuz Aydos kimdir diye soralım.
Hay hay. Ben Çankırı, Çankırı Aksu İlkokulu'nda ilkokulu okudum.
Evet.
Ardından Çankırı Anadolu Lisesi'ni bin dokuz yüz seksen beş yılında kazandım. bin dokuz yüz doksan iki yılında Çankırı Anadolu Lisesi'nden mezun oldum.
Çok güzel.
Ardından Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. doksan ikiden itibaren de Ankara'da yaşıyorum. Ama tabii ki memleketimle olan bağlarımı hiçbir zaman koparmadım.
Gelip gidiyor zaten sürekli.
Evet, en geç iki ayda bir mutlaka e, memleketime gelirim. Annem, babam orada yaşıyor. Babam e, Sarıbaba'da, Sarıbaba'da yatıyor maalesef.
Allah sağlık versin diyelim. Allah rahmet eylesin.
Daha yeni istirahat geldi. Annem de Çankırı'da yaşıyor.
Ee, yapacak bir şey yok. O anda Cenab-ı Allah sağlık sıhhat versin diyelim inşallah.
Tabii. Allah rahmet eylesin.
Peki hocam malum akademisyensiniz.
Evet.
Artı e, Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde öğretim görevlisi hukuk bölümünde, doğru mu?
Doğrudur. Ben onu da kısaca söyleyeyim. Ee, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden bin dokuz yüz doksan altı yılında mezun olduktan sonra
Evet.
Ankara'da barosunda stajımı tamamladım. Ankara Barosu'na kayıtlı olarak çok kısa bir süre avukatlık yaptıktan hemen sonra doksan sekizde, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne akademik personel olarak, araştırma görevlisi olarak başladım.
Evet.
doksan sekizden iki bin on sekiz yılına kadar, yani tam yirmi yıl boyunca Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak, yani öğretim akademik personel olarak görev yaptıktan yaptım ve malumunuz iki bin on sekiz yılında K H K ile kurulan Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne Hukuk Fakültesi bağlandı.
Evet. Evet.
iki bin on sekizde kurulan Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne.
Evet.
Halihazırda da Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kıdemli profesör olarak çalışıyorum.
Hay maşallah. Hocam e, biz size gurur duyuyoruz. Önce onu söyleyelim. Çankırı'nın böyle gerçekten de e, kendisini yetiştirmiş kaliteli iş adamları, bilim insanları ve siyasetçileri olduğu için biz bundan memnunuz. Cenab-ı Allah öncelikle gücünüzü artırsın diyelim.
Çok teşekkür ederim Suat abi.
Peki hocam şey soracağım ben hukukçu olarak öncelikle hani siyasete gireceğiz ama e, malum hukuk fakülteleri gerçekten çoğaldı, fakülteler çoğaldı, üniversiteler çoğaldı, diplomalı e, boşta gezenler çoğaldı.
Bağışlar mısınız? Maalesef.
Öğrencilerimize ne tavsiye edersiniz? Mesela hukuk fakültesi veya başka fakülte her neyse, yani öğrenci okurken ne yapmalı, hedefini nasıl belirlemeli?
Evet. Şimdi Suat abi çok güzel bir şey ifade ettin. Çok güzel bir noktaya temas ettin. Ben elli yaşına kadar siyasette hiç uğraşmadım.
Evet.
Sadece bir seçmen olarak gittim.
Oy verdik.
O esnada gönül verdiğim e, A B C partilerine oy verdim. E, fakat tabii bazı noktalarda itirazlarımız var ifade ettiğin gibi. Bunlardan bir tanesi de hukuk fakültesi sayısının bu aşamalara gelmesi.
Evet.
E, yani bin dokuz yüz doksan iki yılında ben Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandığımda Türkiye'de altı tane hukuk fakültesi vardı. Ve şu öngörülebilir bir durumdaydı. Yani mezun olduğumuzda hakim olabiliriz, savcı olabiliriz, kaymakam olabiliriz, müfettiş olabiliriz.
En kötü ihtimal avukat.
Muhtelif meslekleri yapabiliriz. En kötü ihtimalde bağlı avukat olarak çalıştığımızda ortalama asgari ücretin üç katına bir yerde iş bulabilirdik.
Alabilirdik. Evet.
Şimdi bugün en kötü ihtimal avukat olabilir mi arkadaşlarımız? Evet olabilir. Ama maddi olanakları zayıfsa, yani ofis açabilecek gücü yoksa vesaire, o zaman bağlı avukat olarak çalıştığında asgari ücretin üç katını bulma ihtimali maalesef çok çok zayıf.
Çok zayıf.
Yani çok üzücü bir durum. Bunun da nedeni çok sayıda hukuk fakültesi açılmış olması.
Değersizleşti diyelim.
Maalesef evet, yani yüzün yaklaşık, evet çok üzücü tabii.
E, ya üzücü bir söylem ama değersizleşti.
Yani Kıbrıs'la birlikte yüze yakın, yüzün üstünde hukuk fakültesi var. Bu üzücü bir durum. Yeteneklerini geliştirmeleri gerekiyor.
O zaman diyelim ki gençler okusun ama okurken kendilerini geliştirsinler.
Evet. Kıymetli arkadaşlarımızın evet kendilerini geliştirmesi.
Sadece diplomayla bu iş olmuyor. Öyle diyelim.
Olmuyor evet. Kesinlikle.
Peki e, Oğuz Bey malum olduğu üzere elli yaşından sonra siyasete başladım dediniz.
Doğru.
Malum Yavuz Ağıralioğlu Bey de gerçekten de e, Türkiye'de sayılı isimlerden birisi.
Doğru.
Değerli bir siyasetçi, söylemi, kendisi de gerçekten kaliteli bir insan ve e, malum bir partiden ayrıldıktan sonra belli bir süre bekledi ve Anahtar Partisi'ni kurdu.
Doğru. Doğru.
Peki e, sizi Anahtar Partisi'ne iten, buraya yönlendiren, buraya gelmenizi sağlayan, Anahtar Partisi'nde olmanızı e, tetikleyen şey ne diye sorsak? Mesela önce sizden başlasak.
Tabii hay hay haklısın.
Neden Anahtar Partisi?
Şimdi Suat abi bu şöyle. Tabii ki tüm siyasi partilerimiz kıymetlidir. Yani ben hiç kimseye herhangi bir kem söz etmek istemem.
Evet.
Böyle bir tarzım, tavrım da yoktur zaten.
Evet. Yavuz Bey'de de zaten o yok şu anda.
Evet, yani ben o anlamda zaten orada açıdan da kendime yakın hissettim. Ama sonuçta ne olursa olsun mevcut siyasi partilerle ilgili olarak Bazı çekincelerimiz var. Yani bazı şerh düştüğümüz, işte evet X partisiyle ilgili hani tabii ki çok olumlu yönleri var ama işte olumsuz itiraz ettiğimiz yönler var.
Eksikler var. Taraflar da var. Evet.
Y partisiyle ilgili, keza Z partisiyle ilgili vesaire. Şimdi mevcut partilere ilişkin bazı çekincelerimiz, şerhlerimiz var. Burada tabii sıfır bir parti olması, benim dünya görüşüme, algılarıma Yavuz Bey'in çok yakın olması benim bu teklifi kabul etmemde çok önemli bir etkendir.
Evet.
Çünkü şuraya biz çok sıkıştık. Suat abi maalesef yani Türkiye'de nefret de sevgi de gözümüzü kör etti. Yani biz mesela bir siyasi parti liderini seviyorsak onun evet olumsuz yönlerini göremiyoruz, eleştiremiyoruz veya tam tersi.
Körü körüne sevme. Yani.
Yani nefret ediyoruz mesela Y isimli bir siyasi partinin liderinden nefret ediyoruz. Aynı şekilde onun olumlu yönünü göremiyoruz. Yani sevgiyle nefretle gözümüzü kör ediyor.
Evet.
Ben, evet ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum.
Ayarı yok.
Yani şu andaki en büyük sorunlarımızdan bir tanesinde şu olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Siz doğruya doğru demediğiniz zaman yanlışa ettiğiniz lafın boynu bükük kalıyor.
Eyvallah. Bu kelam da güzel ama.
Suat abi teşekkür ederim. Dolayısıyla yani doğruya doğru, eğriye de eğri dememiz lazım ki muteber olsun.
İyi, iyi. Ben e, şöyle diyeyim, hani siz bizden daha e, bilgisiniz, tecrübeniz bizden daha fazla. Malum Hazreti Ömer yolda sahabeleriyle, arkadaşlarıyla yürürken bir yaşlı kadın karşısına çıkıyor. Diyor ki ya Ömer, e, halife oluşun, Ömer oluşunu unutturmasın.
Evet.
Acaba bugün herhangi bir bakana, siyasetçiye bunu söylesek ne olur? E, o da ayrı bir soru.
Şimdi Suat abi şöyle biraz önce bir video denk geldi. Yani bu artık tevafuk diyelim.
Evet.
Ee, yaklaşık bir saat önce dinlediğim bir video var. Diyor ki işte Peygamber Efendimizin bulunduğu bir alana geliyor bir beyefendi. Diyor ki peygamberiniz hangisiydi diyor.
Evet, ben baktım ona, sen bakmışsın.
Ha, bu çok kıymetli bir cümle. Yani tevazuyu elden bırakmamamız, aynen te, tevazuyu elden bırakmamamız.
Kibir abidesi değil.
Yani sonuçta yarın bir gün emaneti teslim ettiğimizde e, İmam Efendi er kişi niyetine diyecek.
Düzgün gidelim.
Adımızı bile anmayacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani makamlarımız, şu bu vesaire.
Hepsi geçici, fani.
Evet, yani sonuçta Suat abi biraz daha karşılıklı seninle oturacağız.
Ama e,
Çayımızı kahvemizi içeceğiz.
bitti. Şimdi Yavuz Bey de sizde zaten tevazu var.
Yani
Allah razı olsun diyelim.
estağfurullah.
Cenab-ı Allah gerçekten de gücünüzü artırsın.
Baş tacısınız.
Peki Anahtar Partisi'ne gelecek olursak, e, şimdi malum Türkiye'de e, siyasi parti gerçekten sayısı fazla.
Evet.
Anahtar Partisi'nin yeni kurulan veyahut da geçmişteki siyasi partilerden e, ne farkı var? Vatandaş niye Anahtar Partisi'ne oy veremeli diye sorduğumuzda e, ne dersiniz? Niye Anahtar Partisi'ne oy verelim?
Suat abi çok kıymetli, çok güzel bir soru sordun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok haklısın.
Yani diğer, mesela diyorsun ki ben bir önceki seçimde X partisine oy verdim. Bu seçimde neden sizin partinize oy verdim?
Anahtar Partisi'ne oy verelim.
Evet. Biz, bizim en önemli söylemlerimizden bir tanesi, Sayın Genel Başkanımız da sürekli olarak bunu zikrediyor.
Evet.
Siyaset kendi mecrasına çekilmeli. Yani şimdi bakıyoruz, mesela e, camide siyaset olmamalı, mesela spor federasyonlarından bir tanesi.
Camide siyaset olmasın.
Mesela isim vermeye gerek yok.
A B.
Evet, A isimli spor, spor federasyonu. Başkan adayı diyor ki işte filanca ittifakımızın gördüğü lüzum üzerine diyor, ben diyor adaylıktan çekiliyorum diyor. Yani ne münasebet, yani bu spor federasyonunun başkanının, ha futbol değil, spor, yani bir spor diyelim.
Bunun siyasetle ne alakası var? Yani.
Ee, bu spor federasyonunun siyasetten neden talimat alsın ki? Yani neden o yönlendirsin ki? Bu spor sonuçta. O spor, yani şimdi o sporu ben hayatım boyunca yapmadım mesela. E şimdi benim oraya başkan olmam zaten doğru değil. Yani şimdi benim siyasi otorite dese ki Sayın Oğuz Sadık Aydos git işte X Spor Federasyonu'nda başkan ol dese, Suat abi ben bunu kabul etmem. Yani niye kabul etmem? Yani maalesef.
Ama edecek insanlar da çıkıyor. En büyük sıkıntı o.
Yani ben bu sporun kurallarını bile bilmiyorum yani. Anlatabildim mi ne demek istedim?
Evet.
Hani bunu kabul etmem. Ya bunu siyaset yönlendirmemeli.
Yani siyaset mecrasına dönmeli. Önceliğimiz bu.
Kesinlikle siyaset kendi alanına çekilmeli. Üniversite kendi içerisinde sistemini kurmalı. Mesela Suat abi bak şu bence çok önemli bir mesele. Mesela en büyük isyan ettiğimiz noktalardan bir tanesi şudur. Şimdi A isimli bir kurumumuz var değil mi?
Evet.
Devlet kurumumuz.
Yani.
Bu devlet kurumuna o devlet kurumunda daha önce hiç çalışmamış, yani en alt seviyeden düşün en üst seviyeye kadar hiçbir şekilde çalışmamış. Hatta o kurumun içerisine bile girmemiş bir vatandaşımız o kurumun başına geliyor. Mesela. Şimdi çok sayıda örneğini görüyoruz bunu.
Ya buna benzer tabii ki.
Şimdi tabii tabii kurum vermeye gerek yok. Kimseyi incitmeyelim. Yani kem söz etmeyelim. Ben buna itiraz ediyorum Suat abi. Yani niye biliyor musun? Çünkü bu o kurumda çalışanlara da bir hürmetsizlik olarak görüyorum ben bunu.
Evet.
Yani sizin kurumunuzda bir tane liyakatli, milli, bu vatanı, milletini seven bir tane insan yok mu?
Adam yok mu?
Yani şimdi öyle değil mi? Yani mesela Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Hukuk Fakültesine Suat abi, ha dekan olarak Suat, Suat abi atadık.
Doğru doğru. Suat Güçlü'yü atadın oraya. Ya ne, ne alakası var?
Ya böyle bir şey olur mu?
<laughs> İnsanların göreve gelmesi, işi yapacak ehil insanların görevde olması, bunlar önemli.
Tabii. Tabii. Ehil. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bunu vallahi kestim. Yani bir de biz sistem kurmak istiyoruz.
Evet.
Yani şimdi bizim adımız Anahtar Parti.
Evet.
Yani aslında A Parti teknik olarak ama Anahtar Parti olarak da resmi olarak e, Logomuzda geçti malumunuz.
Evet.
Şimdi bu anahtar yalnız sabit bir anahtar. Suat abi bu çok önemli. Bu İngiliz anahtarı değil.
Maymun, maymuncuk da değil.
Yani bu ha bu İngiliz anahtarı değil. Yani karşıdaki ne göre şekil almayacak bu anahtar.
Evet. Evet.
Yani bu kim ne olursa olsun, çünkü buradaki benim bu parti programında, bu partinin ilk projesinde, yani biz Eylül'de, Ekim'de bu konuları çok istişare ettik Sayın Genel Başkanımızla.
Evet.
Sistem kurma, yani bir sistem kuracağız ve herkes bu sisteme inanacak ve diyecek ki ya ben işte şu kişiyi tanısaydım, bu kişiyi tanısaydım bir yere gelebilirdim demeyecek.
Evet.
Diyecek ki ya ben buraya gelemediysem sorun bende. Çünkü sistemdeki o objektif koşulları sağlayamadım diyecek.
Şartları, evet. Şartlara uyum sağlamıyor.
Öyle değil mi?
Evet, doğru.
Yani şimdi hani çocuklarımız var, senin de çocuğun var, e, üniversite okuyorlar.
Biri hukukçu, biri okuyor.
Yani evet tabii e, Allah yollarını bahtlarını açık etsin.
Amin inşallah.
Yani mezun olduklarında öngörülebilir olmak çok kıymetli. Yani bir şeyi öngörebilmek.
Yani
Ben mezun olduğumda ne yapabilirim? Ne, yani ne, ne olursa ne olur.
onu okurken hesaplayacak.
Şimdi tabii ben yazılıyı geçebilirsem hakim olabilirim.
Bitti.
Şimdi mülakat aşamasında şu oldu, bu oldu vesaire, bunlara gerek olmamalı.
Evet. Ya onu kaldıracağız ortadan.
Yani ben bunun kıymetli olduğunu.
Yani adamı vardı olamadı. Ya işte adam normal dereceye girdi ama dereceye girmeyen yedi yüz sekseninci kişi bakıyor işte savcı atandı, hakim atandı.
Evet.
Öyle bir şey olmasın. Adaletle hükmedelim.
Yani evet.
Ondan sonra adaletli olalım. E, liyakat esası neyse onu işletelim.
Tabii. Aynen öyle.
E, bunun haricinde tabii ki şu var. E, hani e, biraz laf lafı açıyor ama vaktinizi çalmıyor.
Estağfurullah, yok estağfurullah.
E, herhalde Yavuz Bey e, parti kuracağı zaman rüyasında gördü, parti kurmadı, doğru mu? Yani bunun bir değerlendirmesi, Türkiye şartları bunlar olmuştur tabii ki.
Tabii. Hiç şüphesiz. Tabii.
E, Anahtar Partisi'nin önümüzdeki süreçte ola ki bir erken seçim olma durumunda, Kasım'da falan bekleniyor diye bir söylenti var ama olur mu olmaz mı onu da bilemeyiz.
Evet. Tabii bilemeyiz.
Tabii siz daha iyi bilirsiniz.
Yok estağfurullah.
Böyle bir durum olsa Anahtar Partisi'nin şu anda Türkiye bazındaki bir kere seçime girebiliyor mu? Bu hakkı var mı? İkincisi, seçime girmiş olsa e, oy potansiyeli ne diye sorsak ne diyebilirsiniz?
Şöyle biraz daha somutlaştıralım soruyu.
Evet.
Kasım ayında bir seçim olursa A Parti bu seçime girebilir mi?
İhtimal dahilinde.
Hukuken.
Girebilir mi? Birinci soru bu.
Soru ha tamam. Evet, girebilir.
İkinci soru, girerse ne olur?
Girebilir. Biz bu ay e, genel kurulumuzu yapacağız ve Ekim ayı içerisinde yasal prosedürlerimizi tamamlayacağız.
Evet. Ekim'de.
Ekim'de evet. Yani Ekim'de o dolmuş olacak daha doğrusu.
Evet.
Biz Kasım iki bin yirmi beşte yapılacak bir seçime girme yeterliliğini elde etmiş oluyoruz.
Ekim'de.
Ekim'de elde etmiş oluyoruz. Kasım'da, yani Ekim'in sonlarına doğru Kasım'da bu seçime girebiliriz.
Evet. İnşallah diyelim. Girdik diyelim.
İkinci sorunuz şuysa eğer, tam onu açık söylemediniz ama herhangi bir ittifak içerisinde yer almayı planlıyor musunuz?
Onu soracaktım o.
Evet. Biz planlamıyoruz. Biz herhangi, yani hiç kimsenin B planı değiliz, değiliz.
Değiliz. Onu
Yani gerekirse kaybedeceğiz. Ama tek başımıza e, gireceğiz Suat abi seçime.
tekrar söylüyoruz. E, gerekirse kaybedeceğiz ama tek başımıza gireceğiz.
Evet, tek başımıza gireceğiz. Evet, estağfurullah.
E, malum e, hukukçusunuz, akademisyensiniz.
Evet.
Kitaplarında kaç kitap çıktı hocam?
on iki tane kitabım var şu anda.
on iki kitabınız var.
on sekize tamamlayacağım inşallah.
Hay maşallah, Çankırı'da inşallah.
Tabii on sekiz kitapta bu işi bitireceğim inşallah.
Peki, peki hocam akademisyensiniz, hukukçusunuz ve şu anda da siyasetçisiniz.
Evet.
Şöyle baktığımız zaman ülkenin siyasetine, ülkenin durumuna ne görüyorsunuz? Yani önümüzdeki üç ay, iki ay, beş ay Türkiye'yi ne bekliyor diye sorsak malum bir ekonomik kriz var, hayat pahalılığı var. E, siyasette böyle bir gergin bir ortam var gibi görünüyor.
Maalesef, maalesef.
E, Türkiye nereye gidiyor? E, önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Vatandaş olarak bizler ne yapmalıyız? Böylesi bir süreçte Anahtar Partisi'nin izleyeceği yol e, ne diye sorsak ne dersiniz?
Şöyle, şimdi Suat abi biz biraz önce söylediğim hani sevgiyle, nefretle gözümüzü kör ediyor dedik ya.
Vatandaş Oğuz Bey, evet,
Ben hani bu olaya karşı olduğum için zaten e, Yavuz Başkan'ın teklifini kabul ettim ve buradayım şu anda.
evet, evet.
Dolayısıyla bizim olayı şöyle değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bizim oy verdiğimiz, gönül verdiğimiz lider şunu dedi, bunu dedi, o ayrı bir şey.
Hocam onu anladım.
Ama akıl süzgecinden geçirdikten sonra bizim bir aksiyon almamız lazım.
Geçirmemiz lazım. Evet,
Yani işte bir şey yapılacak mı, yapılmayacak mı, sokağa inecek mi? Yani ben bunları hani çok doğru bulmuyorum. Hani, hani biz sonuçta koyun sürüsü değiliz. Ha, ülke nereye gidiyor derseniz, yani şimdi onu tabii kestiremiyoruz.
evet.
Her gün bambaşka bir şey oluyor.
Sıkıntı.
Umarım, yani ben bunu diliyorum. Her şey, yani tüm sorunlar aklı selim bir şekilde çözülür ve tez zamanda inşallah huzur içerisinde devam ederiz. Mesela şu görüntü çok kıymetliydi. O İstanbul'da e, çiçek dağıttılar ya polis arkadaşlara.
Evet, evet, evet.
Yani yani polisimiz, kardeşimiz, tabii polis, tabii bitti.
Ya polis bizim polisimiz, asker bizim polisimiz, vatandaş bizim vatandaşımız.
Çok güzel.
Yani biz seksen dört milyon hep birlikte bir, birlikteyiz, onda bir sıkıntı yok.
Aynen öyle. O kadar. Evet. Aynen öyle.
Ama dediğim gibi gidişata baktığımız zaman Türkiye nereye gidiyor diye sorarsak
Ben düzeleceğini düşünüyorum. Tez zamanda düzeleceğini düşünüyorum. İnşallah.
inşallah o aklı selim var mı diye sorsak var değil mi?
Var. Evet tabii var. Ben ben bu yüce milletin aklı selimine çok güveniyorum.
Yani İnşallah diyelim. E, peki başkanım bizim e, unuttuğumuz, Sizin eklemek istediğiniz e, herhangi bir şey var mı?
İnşallah.
Buradan Çankırı'ya, vatandaşlarımıza, Anahtar Partisi'ni merak edenlere, e, Oğuz Aydos Bey'i merak edenlere ne dersiniz diye sorsak?
Estağfurullah. Tabii ki. Şimdi biraz önce onları zaten zikretmiştim. Kısaca toparlayacak olursak. Biz adalet nedir? Suat abi, adaletle ilgili çok şey konuşabiliriz ama adalet çok kısa bir cümleyle ifade edecek olursak herkese hak ettiğini vermektir.
Hak ettiğini vermek.
Adalet. Yani biz adil olmak için yola çıktık.
Evet.
Herkesin hak ettiğini alması, ülkenin bir sistem, ülkede çok ciddi bir sistem kurulması ve öngörülebilirlik.
Evet.
Bu temel ilkeler üzerinden biz siyasete başladık.
Önemli. Evet.
doksan ikide ayrıldım memleketimden ama ben memleketimden hem gönül olarak hem de fiziki olarak hiçbir zaman ayrılmadım.
Ayrılmadı.
Bayramlarımı da ben memleketimde geçiriyorum.
Allah razı olsun.
Buradan tüm Çankırılı hemşehrilerime sonsuz sevgi, selam, saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Hocam Allah razı olsun. Sizi belki geç tanıdık, onun için özür diliyoruz öncelikle.
Estağfurullah.
Niye? Sizin gibi değerli, gerçekten de kendisini yetiştirmiş, akademisyen bir isim, hukukçu, siyasetçi, on sekizde kitabını tamamlayacak bir ismi genç tanımak, genç, genç tanımak bizim için bir ayıp.
İnşallah, evet. on sekiz kitabı tamamlayacağım inşallah.
Öncelikle onun için özür diliyoruz.
Estağfurullah.
E, Cenab-ı Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin.
Estağfurullah.
Cenab-ı Allah memleketimize dirlik birlik versin. İnşallah Anahtar Partisi de memleketimiz için, ülkemiz için hayırlı işlere imza atar.
İnşallah. İnşallah.
Biz sizden e, umutluyuz. Umutlarımızı hiç bitirmiyoruz.
Baş tacısınız. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah her şey daha güzel olur diyelim. Sağ olun, var olun.
Ben çok teşekkür ederim. Allah mahcup etmesin.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. İyi günler.